Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on iki Mart iki bin yirmi beş günlerden çarşamba. Saatlerimiz on dokuz otuz dokuzu gösteriyor. Bugün çok önemli bir gündü. Piyasalar bugünü bekliyordu. Neydi bugünü önemli kılan? Amerika Birleşik Devletleri'nde tüketici fiyat endeksi gelecekti arkadaşlar. Geldi, piyasaların rahatlaması bekleniyordu. Bir miktar rahatladı. Fakat daha da önemlisi piyasadaki düşüşlerin, türbülansın azalması için önemliydi. Yani bir yerde piyasalara bir moral gerekiyordu. O moral bugün geldi arkadaşlar. Tabii bunun A B D borsalarında kıymetli metaller üzerinde etkilerini gördük. Bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Öncesinde kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gelin isterseniz bugün gelen enflasyon verilerini birlikte inceleyelim. on beş otuzda geldi bugün veriler. Manşet tarafta hem aylıkta hem yıllıkta düşüş vardı. Aynı zamanda çekirdek tarafta da beklentilerin altında bir enflasyon geldi. E, manşet tarafta yüzde iki nokta dokuz yıllık bir artış beklenirken yüzde iki nokta sekiz geldi. Aynı zamanda manşetin aylık tarafında da yüzde sıfır nokta üç beklenirken yüzde sıfır nokta iki geldi. Çekirdek tarafta baktığımızda yüzde üç nokta iki bekleniyordu. yüzde üç nokta bir geldi. Çekirdek aylık tarafta yüzde sıfır nokta üç beklenirken yüzde sıfır nokta iki geldi. Bunlar gelebilecek en iyi rakamlardı arkadaşlar. Yani piyasada bir türbülansa fırsat vermeyecek ve piyasaları rahatlatacak verilerdi. Şimdi eğer bunun tersi olsa ne olacaktı? Sabahtan e, veri öncesi bir videomuz olmuştu. Orada açıkladım ama borsalarda sert düşüşleri görecek. A B D borsalarındaki A B D borsalarında sert düşüşler olduğu zaman bu tüm dünyadaki borsaları da etkiliyor. Aynı zamanda kıymetli metaller tarafında altında, gümüşte, buralarda da geri çekilmeleri görecektik ve aynı zamanda Bitcoin'de de geri çekilmeleri görecektik. Aslında şunu söyleyebiliriz. Piyasalar ipten döndü arkadaşlar. Yani bu derinleşme bir kartopu etkisiyle tüm enstrümanlara yayılacak ve piyasanın gerçekten moralini oldukça fazla bozacaktı. Beklenen olmadı. Peki bunun piyasalara etkisi ne oldu? Yani koptu gitti mi piyasalar, kıymetli metaller, A B D borsaları? Hayır arkadaşlar, hiç öyle bir şey olmadı. Öyle bir şey olmasını zaten çok da fazla ben beklemiyordum. Piyasalarda beklemiyordu herhalde. Çünkü neden? E, tarifelerin etkisi bu gelen iyi verinin önüne çıktı. Az önce de dedim ya, aslında etkinin Etkinin derken çok daha fazla çöküş ortamının bir yerde önüne geçilmiş oldu. Bakın aslında A B D borsaları tarafından bakacak olursak önce bir geri çekilme, sonra biraz daha yukarı gitme, sonra geri çekilme, hep böyle oluyor ya arkadaşlar. Özellikle e, A B D borsaları açıldıktan sonra biliyorsunuz on beş otuzda veri geldi, on altı otuzda da A B D borsaları açılıyor. Şu an için inceleyecek olursak S and P'de yüzde sıfır nokta elli bir yükseliş görüyoruz. Nasdaq tarafında yüzde bir nokta elli beş, Dow Jones'ta yüzde sıfır nokta yirmi beş bir düşüş var. Daha küçük hisselerin işlem gördüğü Russell iki binde de yüzde sıfır virgül sıfır altı bir geri çekilme var. Bu yine değişecektir. Çünkü türbülans çok fazla arkadaşlar. Yani bu özellikle e, veriler tarafında, hangi veriler tarafında? Bu tarifeler tarafında Trump bir şey açıklıyor. Karşısındaki ülke, ülke onun karşısında farklı bir şey açıklıyor. E, piyasaların aslında kafası gün geçtikçe karışmaya devam ediyor. O gelişmeleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Nedir bu tarifeler tarafında neler oluyor ve devamında da neler olacak ona bakacağız. Önce bir fiyatları inceleyelim. Şimdi kıymetli metaller tarafında ne oldu diye soracak olursanız e, bakalım arkadaşlar. Ons altın tarafına. Şimdi bu enflasyon beklentinin altında geldi ya Amerika Birleşik Devletleri tarafında. Bu da neyi çağrıştırıyor bize? Fed artık enflasyon düşüyor. Faizleri indirmek için e, çok fazla tereddüt etmesine gerek yok. Yakın bir zamanda indirebilir. İndirim sayısını arttırabilir. Şu anda piyasalar üç fiyatlıyor. Belki dört olabilir. E, Haziran'da bir indirim bekleniyor ve öne alabilir mi? Bu tür çağrışımlar yapıyor. Bunlar da tabii ki kıymetli metaller tarafında faizlerin düşmesi onların yükselmesi anlamına geleceğinden dolayı yükselişleri görüyoruz. O beklediğimiz çok aşırı yükseliş olmamış olsa da artık iki bin dokuz yüz doların üzerinde kalıcı olduğunu düşündüğüm bir ons altın görüyorum. iki bin dokuz yüz otuz beş dolar. Burada artık bir süre sonra iki bin dokuz yüz elli altı dolarda all time high seviyesi, yani bugüne kadar geldiği en yüksek seviyeyi geçme ihtimali yakın zamanda e, olacaktır diye düşünüyorum. Bugünkü gelen verinin en çok faydası altın tarafına oldu. Yükselişler artık belki de daha hızlı olacaktır diye düşünüyorum ons altın tarafında ki e, eğer ki jeopolitik bir gelişme olursa, ki daha ne jeopolitik gelişme olsun arkadaşlar. E, dün düşen haberleri biliyorsunuz. Neydi? Ukrayna, e, Rusya arasındaki artık çözüm sürecine iyice yaklaşıldı. Bir e, ateşkes, bir barış olacak. E, Trump tekrar davet etti Zelenski'yi. Suudi Arabistan'dan gelen haberler bu. Buna rağmen altın tarafında bir geri çekilme gördünüz mü? Görmediniz. Çünkü dünyanın jeopolitik risk tarafındaki fiyatlamasından ziyade dünyanın ekonomik olarak durgunluk ve stagflasyon kaygısı bu jeopolitik savaş taraflı jeopolitik riskleri bir kenara itmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Gram altın tarafında da üç bin dört yüzün artık oldukça üzerindeyiz. üç bin beş yüzü geçerse artık yükselişler daha da hızlanır diyebiliriz. üç bin dört yüz elli üç T L şu anda gram altın. Kapalı çarşıda da üç bin beş yüz T L'yi bugün geçti arkadaşlar gram altın. Zaman zaman üç bin beş yüz on T L'lere kadar geldiğini gördük. Bugün kapalı çarşıda da hareketli saatler yaşanıyordu. Dolar T L'den gram altına bir destek geldi mi diyecek olursanız dünkü kadar olmasa da yüzde sıfır virgül sıfır sekiz bir destek geldi. E, Dolar T L kuru bugün şu an için otuz altı lira elli dokuz kuruş seviyesinde. Gümüşe de bakalım. Gümüşe baktığımızda otuz üç doları geçti. Biliyorsunuz burayı takip ediyorduk. E, kalıcı olursa yarın öbür gün takip edelim. Bundan sonra artık buraları otuz üç doları dip yaptı diyebiliriz arkadaşlar. otuz üç dolar on sekiz sent şu an için takip ettiğimiz seviye otuz üç doların üzerinde kalıcı olması. Gram tarafında otuz sekiz T L'yi takip ediyorduk. otuz sekiz T L'yi geçip kalıcı olursa kırk T L ve üzerinin yolu açılır diyorduk. Şu anda da otuz dokuz lira sıfır dört kuruş seviyesinde bir gram gümüş var arkadaşlar. Yani yükselişler bugünkü gelen veriyle birlikte kıymetli metaller tarafında o dirençlerin üzerinde pozisyon almasına neden oldu. Bu taraflarda işler hiç de kötü gitmiyor diyebiliriz. Aynı şekilde borsa tarafını da bir inceleyelim. on bin beş yüz seksen puan seviyesinden kapattı BIST yüz endeksi. Bugün de yüzde bir nokta otuz altı bir artış vardı. Artık bundan sonra takip edeceğimiz seviyeler on bin altı yüz ve on bin yedi yüz seviyeleri olacak. Yalnız buralardan kar satışları gelebilir. Bunun için yatırımcının dikkatli olmasında fayda var. Fakat şu an için söyleyecek kötü bir şey yok. Borsa yükselişine devam ediyor. Ama dediğim gibi on bin altı yüz on bin yedi yüz seviyelerine dikkat etmekte fayda var. Bitcoin tarafına baktığımızda bugün gelen enflasyon verileriyle Bitcoin tarafında da bir miktar toparlanmayı gördük. yüzde sıfır nokta seksen bir bir yükseliş var. seksen iki bin sıfır yirmi dolar seviyesinde bir Bitcoin var. Tabii yine dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Buralar hala riskli seviyeler. O yüzden hem yatırım yapmak için her zaman söylediğim gibi canımızı yakacak, bize zarar verecek miktarlarda yatırım yapmak kripto paralar tarafına çok doğru değil. Ben doğru bulmuyorum. Yine her zaman söylediğim gibi canımızı yakmayacak miktarlarda gitse bile, sıfırlansa bile canım sağ olsun diyeceğiniz miktarların dışında yatırım yapmak doğru değil arkadaşlar kripto paralar tarafına. Dolar endeksinde aslında faizlerin inebileceği beklentisini çağrıştıran veri geldi ama dolar endeksinde öyle bir geri çekilme görmedik. Yine e, açıldığı gibi ya da veriden öncesi gibi bir dolar endeksi var. yüz üç virgül kırk yedi seviyesinde. Yani artık aslında bu tür verilerle, altınla, gümüşle vesaire korelasyonların koptuğu dönemlerden geçiyoruz arkadaşlar. Veri odaklı tepki gösteriyor. İşte dolar endeksi de aynı şekilde, A B D on yıllıkları da aynı şekilde, altın, gümüş, bunların hepsi artık belli bir korelasyon doğrultusunda hareket etmiyorlar. A B D on yıllıklarına baktığımızda dört nokta otuzun altına gelmişti. Bir miktar yükseliş görüyoruz. Burada da dört virgül otuzun altını takip ediyoruz arkadaşlar. Buralarda geri çekilmeler olduğunda bunlar kıymetli metalleri yükseliş yönünde etkileyecektir. Şimdi gelelim dünyadaki gelişmelere. Hani demiştik ya videomuzun başında, enflasyonun düşük gelmesine rağmen e, piyasalar niye uçup kaçmadı? Yani A B D borsalarında niye çok sert yükselişleri görmedik? Ve aynı şekilde e, altın ve gümüş tarafında tabii yükselişler hem borsa tarafında hem altın gümüş tarafında oldu ama o beklediğimiz böyle kopup giden yükselişler olmadı. Çünkü arkadaşlar piyasalarda hala tarife gerginliği sürüyor. Kanada çok çetin ceviz çıktı ama Trump onlarla mücadele etmeyi biliyor arkadaşlar. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nin çelik ve alüminyuma yüzde yirmi beş tarife getirmesinden sonra e, Kanada tarafından açıklama geldi biliyorsunuz. Biz de dedi aynı şekilde size verdiğimiz elektriğe dedi e, yüzde yirmi beş tarife uygulayacağız dedi. Bunun akabinde Trump dedi ki öyle mi dedi? yüzde yirmi beş tarife vardı ya çelikle alüminyuma dedi. Bir yüzde yirmi beş daha koyuyorum üzerine dedi. yüzde elli oldu dedi. E, geri adım attı bunun sonunda Kanada. Dedi ki e, konuşabiliriz, müzakere edebiliriz. Yani ya bunu söylemeyeceksin ya da söylediğinin arkasında duracaksın. Tabii elektrik tarafında geri adım attı ama Kanada yeni bir haber daha düştü. E, bu sefer Kanada ülkeden yapılan yirmi dokuz virgül sekiz milyar Kanada doları yani yirmi virgül sekiz milyar dolarlık ithalata yüzde yirmi beş oranında gümrük vergisi uygulayacağını duyurmuş. Yani elektrik tarafında geri adım attı ama elektrik tarafında tarife uygulamayacak ama işte bu gördüğünüz gibi diğer taraftan farklı ürünlere yüzde yirmi beş kota uygulayacağını söylemiş. Bakalım Trump buna ne cevap verecek? Anında görüntü hemen cevap veriyor. Özellikle Kanada'ya karşı oldukça hassas olduğunu görüyoruz. Avrupa tarafında da benzer söylemler gelmişti ve ben Avrupa'nın e, dik duruşunu sürdüreceğini düşünüyorum. Bakalım ilerleyen günlerde Avrupa tarafından nasıl açıklamalar gelecek? Evet, haberde de gördüğünüz gibi hazırlıklar sürüyormuş Avrupa Birliği tarafında da. Bakalım Trump buna ne cevap verecek? Aynı zamanda Trump biliyorsunuz hafta sonu e, Fox News'e açıklama yaparken e, kafaları karıştırmıştı. Resesyon yok diyememişti. Piyasaların morali bozulmuştu. Hatta düşüşlerin en büyük nedenleri de buydu. A B D borsalarında, Bitcoin'de. E, bu yeni açıklamasında tamamen farklı bir şey söylemiş. Resesyon riski görmüyorum demiş arkadaşlar. Trump bu zaten. Bakın işte bir gün önce söylediğini bugün tam tersini söylemiş. Bir sıkıntı yok, resesyon olmayacak türünde açıklamalar yapmış. Aslında genel olarak dünyaya baktığımızda jeopolitik riskler anlamında işte Ukrayna, Rusya tarafında bir şekilde çözüm olacak. Ee, Ukrayna talana uğradı. Oradaki e, Nadir toprak elementleri neredeyse yarısını, belki de yarısından fazlasını Ukrayna kaybetti. Orta Doğu'da neler olacağı çok fazla belli değil ama orada da gelişmeler yakından takip edilmeli. Jeopolitik bir risk olarak önümüzdeki günlerde karşımıza çıkabilir. Bu aralar suskunluğunu koruyan İsrail-Filistin tarafı var. Grönland, Panama, Grönland ve Panama'da ayrı bir sorun zaten. Fakat bu tarifeler olayı bunların hepsinin önüne geçti. Dünyayı da zaten en çok etkileyecek olaylardan biri de bu. Aslında Trump bunları boşuna yapmıyor arkadaşlar. Eğer ki dünyayı böyle bir şekilde bu kadar karıştırmamış olsaydı, bu kadar gerginlik yaratmamış olsaydı e, belli ki bir korkusu var. Çin tarafından korkuyor arkadaşlar. Çünkü eğer ki bu tür bir önlem almamış olsaydı, Çin'i tamamen başıboş bırakmış olsaydı, inanın Çin belki de bir iki yıl içerisinde, öyle çok beş on yılda değil, çok kısa bir süre içerisinde dünyanın hem ekonomik hem de siyasi hem de rezerv para anlamında en büyük gücü haline gelebilirdi. Bence Trump ve Trump'ın arkasındaki üst akıl bunu görmüş olmalı ki böyle bir e, dünyada kaos, bir fırtına estirmek zorunda kaldılar diye düşünüyorum. Çünkü zaten görünen köy kılavuz istemez arkadaşlar. En küçük bir e, örnek vereyim ben size. Özellikle elektrikli araçlar tarafında gördüğünüz gibi e, Çin'in hakimiyetinin dışında bir şey görebiliyor musunuz? Tabii ki var. Tesla'sı var, başka markalar var. Var ama bir Çin'in teknolojisine erişebilecek herhangi bir marka, herhangi bir teknoloji var mı? Yok. Yapay zekada da Amerika Birleşik Devletleri'nin ağzının payını verdi mi? Evet, verdi. Ya daha ne olsun? Yani korkmak için oldukça fazla sebep var aslında Amerika Birleşik Devletleri tarafında. Bakalım ne olacak? E, A B D borsalarına tekrar bakıyorum şu anda. Oldukça volatilite var arkadaşlar. Bir tek e, Nasdaq tarafında yüzde bir nokta elli altı şu an için bir yükseliş var. Ben dünyadaki fırtınanın özellikle göstergesi olarak A B D borsalarını görüyorum. Buradaki bir türbülans, buradaki bir aşırı düşüş dünyada her yeri etkiler arkadaşlar. V I X endeksine de bakalım. En son olarak videomuzu sonlandıralım. V I X endeksi de yirminin altına gelmedi. yirminin altına gelmediği sürece hala piyasalardaki korku iklimi devam ediyor demektir arkadaşlar. Şu anda yirmi dört virgül doksan dört, yirmi beşe oldukça yakın. Yani hiçbir şey geçmiş değil yani. Enflasyonun gelmiş olması piyasadaki sıkıntıları bir miktar erteledi. Biz yine kontrollü hareket etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.